Dostlar herkese selam. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber artık rakiplerimizi kudurtmaya devam ediyoruz. Canavar adasındayız. Yorgunluğumuz yok. Ee, o yüzden rakiplerimizi şöyle bir kesip kusura bakma görmedim yazacağız. İnş küfür yemeyiz. Şöyle yasağı kaldıralım. Şöyle gidelim bossları gezelim bakalım kimler kimler boss kesiyor. Şöyle mesela Fırat var burada. Kanka şöyle sana ben bir girdim Fırat. Vuralım vuralım vuralım. Hiç sanki farkında değilmişiz gibi. <laughs> Biliyorum çok kötü ama. Aa kanka sen burada mıydın? Çok pardon Fırat ya. Artık kanka hakkını helal et. Sen de bu videoyu izliyorsan şöyle yanağından bir tane makas alıp diğer kişilere doğru devam edelim. yedi yüz elliyi kestik. Fırat kardeşimize yirmi bağlı elmas borçlandık ama olsun. Olsun kardeşim Fırat. Böyle şeyler arada olur. Hepimizin başına gelir. Şöyle kudurtmaya devam edelim. Bakalım hangisi sitem edecek, hangisi laf edecek. Ee, burası boş. Ayrıyetten şurada bir tane ne var? Bu korku lordu değil mi? Aynen bu korku lordu. Sivri dikenliğe gidelim. Sonlara doğru. Sonlar biraz daha güçlü olabilir. Ee, kesmeye gidip öyle de biliriz. Böyle de bir durum var. Ama olmadı. Oradan tekrar Fırat'a dönüp Fırat'ı bir posta daha kesebiliriz dostlar. <laughs> Ee, alttan acaba hani laf edecekler mi, sövecekler mi artık bilmiyorum. Sivri dikenli de boş. Oo şaşırtıcı. Hadi bakalım. Hadi bakalım Fırat. Sana dönecek mi oklar yoksa? Bu da boş. Devam ki. Hiç durmak yok. Buradan dördüncü kata hatta üçüncü kata e, biraz abartıp ikinci kata bile inebiliriz artık. Sıkıntı yok. Bu arada gücümüz yüz yetmiş iki milyon güncel. E, arkadaşım sağ olsun hesabı incelemesi için e, vermiştim Dora'ya. Hesapla ben ilgilenirim demişti. Bayağı iyi kasmış. Bayağı bayağı. O hayret buralar full boş. E, Fırat kanka geliyorum ben o zaman Fırat. Fırat. Geliyorum Fırat. Kaç. Geliyorum. Bu arada şimdi şey, e, birkaç tane daha şeyden bahsedeceğim. Mesela şunu açalım. Öfkemiz açıkken ekranda bir şey belirecek şimdi bakın. İşte savaş tanrısı geldi gibi bir şey yazıyor. Bakın şimdi. Fırat'ı kesmeye gidelim. Burada mısın kanka? Hop buradasın. Bak şimdi. Savaş tanrı geldi. Bu nedir? Öfkemiz. Oha oğlum adama ne yaptık lan? Adama çok fena bir şey <laughs> yaptık. Ee, öfkemiz açıkken, bu arada sunucu arasını kapatalım. Küfür yemeyelim. Ee, öfkemiz açıkken şöyle oluyor. Ayarlar kısmında blok dönüşüm animasyonu. Bu savaş tanrı geldi muhabbeti işte. Öfkeniz açıkken, öfke geldiğinde savaş tanrı geldi diye işte size bildiri gibi bir şey geliyor. Öfkeniz açıldığı zaman. Bunu da ayarlar kısmında blok dönüşüm animasyonu olarak kapatabilirsiniz. Hemen şöyle canavar adası dördüncü kata inelim bakalım. Dördüncü katta kimsecikler var mı? Gidelim bakalım bakalım. İlk başların biraz daha boş olacağını düşünüyorum. Bakın burada üç tane boss kesmişler. Gidelim bakalım bakalım.
Kim var kim yok. Ee, bir yandan da şöyle sizlere itemimi göstereceğim ama burası boş. Tamam. Gidelim Alevli Kaya'ya. Boş mu? Hop boş. Hop, hemen buradan döndüm Fırtına Tüyü'ne. Fırat'ın bu arada iki defa canını aldık. Ee, Fırat'cığım kusura bakma kankam. Ee, yani böyle bir şeye alet ettik seni ama artık hakkını helal et yani. kırk bağlı elmas nedir ki sonuçta, değil mi? Bu arada e, itemleri de şöyle göstereyim. Mevcut her şeyi siz de görün. Buradan hemen çıkalım. Gücümüz tekrardan söyleyeyim yüz yetmiş iki milyon. Bakalım bakalım nasıl olacak. Aa, fırtına ruhu da boş. Allah Allah, bir dakika. Yo yo değil. Biri kesiyor, tamam. Fantom. Bu fantomu alamayız yalnız biz. Şu başkalarını engellemeyi kapatalım. Bu bizi tokatlayacak. <laughs> Ama olsun, bak şöyle yapabiliriz. Ee, pardon kanka görmedim deriz. Tamam mı? Bak şimdi. İzle kanka. Öfkeyi doldurmayı bekliyorum. Şşş, şşş, belli etmeyin. Sessiz. Avımıza arkadan gizli bir aslan gibi yaklaşıyoruz. A F K'yı açtık. Pat pat pat. Kardeşim bak öyle artistlik yapmayacaksın. Boss'u kesiyorum falan filan. Oğlum onun da öfkesi gelmiş. Hayır hayır hayır. Kardeşim özür dilerim kardeşim. Şakaydı Fantom. Lütfen e, kanka ciddiye alma böyle şeyleri. Gidelim biz buradan dostlar. E, tokatı yedik. Gidelim kıyamet elçisine bakalım. Fırat kardeşimiz gibi böyle üç dört atabileceğimiz, böyle kritik patladığı zaman böyle on milyon yiyecek rakiplerimiz var mı? Hemen onu gözleyelim. Gidelim bakalım. yüz altmış ikiden birilerini bulsam aslında iyi olur. Çünkü yüz altmış iki ile e, sunucumuz sürekli sorunlu olduğu için. Aa bak, sivri dikenli doldur büyük ihtimal. Çünkü birinciyi kesmişler. Büyük ihtimal bunu kesiyordur şu an diye tahmin ediyorum. Hadi bakalım. Bir de yüz altmış ikiden olursa, yüz altmış iki miydi gerçi, yüz altmış üç müydü tam emin değilim. Bu hesaba uzun zamandır girmiyorum gerçekten. Ah kesiyor. Ah paşa. Ah yüz altmış iki. Oo, oho, bak bir şey diyeyim, ben bunun başına beklerim. Harbiden beklerim. Bak gitti zaten. <laughs> Paşa gel buraya paşa. Yüz altmış iki hatırladım şimdi. P V P modun ittifakından tanıdım hatta. Şimdi bunun abileri gelecek büyük ihtimal. Ee, o yüzden şöyle birazcık buralarda takılalım. Artık yüz altmış ikiyi burada kıstırdık. Buradan devam edebiliriz. O P V P modun ittifakındaki diğer kişiler de yüz altmış ikide ittifakındakiler de işte P V P kalanındakiler herkese K S atıyorlar. Nerede görürse görsünler. O yüzden onlara, e, hak ettiği şeyi verelim. Onları daha fazla kudurtalım. Şöyle gidelim buradan Büyülü Avcı'ya. Sonra Arzu Lord'una bakacağım. Büyük ihtimal Paşa tekrardan Sivri Dikenli'ye dönmüş olabilir. Ya da bir alt kata inmiş olabilir. Gidip onu da orada tokatlarız diye düşünüyorum. Hemen şöyle Büyülü Avcımıza doğru yol alalım.
Bu arada Fırat harbiden üç dört vuruşa bayıldı. Çok iyi bir kritik patladı gerçekten. Gidelim bakalım. Burada kimse var mı? Aa var. Kim bu? Ha bizden. Ermeni tamam. Okey devam ki. Gidelim hemen buradan Arzu Lord'una. Arzu Lord'u boş. Buradan Sivri Dikenli'ye gidebiliriz tekrardan. Go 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 go. Koş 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 koş. E, cin dökümü de bu şekilde dostlar. Koruma üç etki. Çift antikritik. Ayrıyetten tekli bir tane antikritik var. Onu da göstereyim. Gidelim bakalım. Şöyle karakteri de şöyle uçtan bir göstereyim. Paşa geldi mi paşa? Ah paşam benim ya. Ah paşam. Hop, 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 hop. Hadi bakayım oğlum. Hadi hadi hadi. Hadi paşacığım hadi. <laughs> Şu an var ya bak, sunucuların sohbetten bir şeyler söylüyor olabilir. Ee, o yüzden açmayacağım kesinlikle o sunucuların sohbeti. Paşa zaten onu kesene kadar biz hemen ikinci kata inelim. İkinci katta boss kesen var mıdır gerçi? Hemen gidip şöyle şunlara bakalım. İlk başlara bakmayalım, sonlara bakalım. Çünkü seviyeden dolayı genellikle son bosslar tercih ediliyor. Ödül vermediği için alt aşamada. <clears throat> Ama biz yine o e, P V P mod onun klanındaki yüz altmış ikideki Paşa kardeşimizi kestiğimiz için gayet mutluyuz tabii ki. Çünkü kendileri ittifakı olsun, e, çok K S C oldukları için onlara gereken cezayı kesmişizdir diye düşünüyorum. Burada kimsenin olduğunu düşünmüyorum. Hemen hızlıca üçüncü kata tekrardan Paşa kardeşimizin yanına gidelim. O K S C abilerini çağıracak mı acaba? Onu da merak ediyorum. Gidelim bakalım hemen şöyle. Koş koş koş. Paşa. Neredesin? Burada mısın? Açan burada. Oha oğlum bu ne? yetmiş. Aha bak gelmiş, abisi gelmiş. <laughs> Bak biliyordum. Dur şimdi tekrar gideceğim ama şöyle yapacağız. Direkt paşaya gireceğim ben. Zaten paşa öldükten sonra gerisinin hiçbir önemi yok. Şöyle yılan gibi kenardan süzülürüz. Tamam mı bak. Dur haritayı biliyorum ben zaten. Şu alttan gideriz. Paşa alttaydı. Şuradan direkt paşaya gireriz. Bak paşa zaten direkt tek yer. Tamam paşa öldü mü? Tamam ölmüş, sıkıntı yok. Tamam sıkıntı yok. Tamam buradan tekrar base'e gidebiliriz. Paşa'yı burada bekleyelim. <laughs> Paşa kardeşim. Kızgın, kızgın mısın sen bana? Ha? Şu an bu videoyu izliyorsan kanka yapacak bir şey yok yani. O ittifakta artık kimsin bilmiyorum. Gerçi büyük ihtimal birinin yan hesabısındır ama şöyle şurada dört dönelim. Hatta bak çıkalım, bait atalım. Çıktık ya şimdi, gittiğimizi zannetsin. Bak akıl oyunları hemen geliyor. Üçüncü kat değil mi? Aynen üçüncü kat. Birazcık bekliyoruz. Bekliyoruz. Girelim. Ah gitmiş. Paşa gittin mi seri dikenliğe? Geliyorum kanka bekle. Hemen bekle kanka. Şöyle aynı az önceki taktikle yılan gibi sıyrılarak gizli gizli gidiyoruz.
Gidelim, gidelim, gidelim. Arkadan biri mi kovalıyordu beni? Aa, Yıldırım ruhuna mı gitti acaba? Bu arada bizim çocuğu kesmişler, Ermeni'yi. Ee, büyük ihtimal paşa diğer boss'a gitti. Ama sıkıntı yok. Biz paşayı kestiğimiz an bizim için muah, bebek gibi, sıkıntı yok. Abisinin bizi kesmesi önemli değil. Şöyle destekle diyelim, gidelim bakalım. Bu arada bizim adama kase attılar. Kötü oldu. Ah, okey okey toparladık tamam. Bizim sunucu birincisi arkadaş geldi, Emre. Gayet güzel toparladık. Easy. <laughs> Gayet good. <laughs> Kudurtma operasyonu bak. Hem adamları kudurttuk hem de <laughs> haklı gibi böyle yağ gibi suyun üstüne doğru böyle hafif bir süzüldük. Ben şöyle bir son kez beşinci kata girip şöyle bir başlara bakmak istiyorum. Bakalım bakalım kesen var mı diye. Hemen şöyle bir korku lorduna gidelim bakalım. Kimsecikler var mı? Şöyle bir kardeşlerimize selam verelim. Hazır mıyız? Bak geliyorum. yüz altmış iki burada mısın kanka? Aa bak yok. Burada bir üç dört tane boss kesilmiş. Ee, tahminimce devamı vardır bunun. Ee, Phantom vardı galiba. Değil mi? Aynen Phantom var. Phantom zaten bizi kesiyor ama sıkıntı yok. Öfkeyi doldurursak şayet onu rahatlıkla kesebiliriz. Bu arada ee, Ecalk Emre bir milyar gücü var. Onu da göstereyim mi size? bir milyar. Daha önce hiç bir milyar güç gördünüz mü? Bakın. Bak. Görüyor musun? bir milyar. <coughs> Konuşamadım lan. Tükürüğüm boğazıma kaçtı. Hani senin neyine dedi bu hesaba bakmak. Tıklayalım. Şöyle göstereyim dostlar. Bakın. bir milyon. bir milyon. Bakın görüyorsunuz değil mi? İtemleri de çok ahım şahım değil ama hesapta yok yok. Yani gerçekten bayağı iyi. bir milyar. Canı ne kadarmış? yüz kırk beş milyon. Benim yedi katım canı var lan. yedi katım. Bu ne? Bak hatta bir milyon küsür ki hatta şöyle söyleyeyim. E, o kadar çok eşya dağıtıyor ki Emre. O kadar çok eşya dağıtıyor ki. Ya düşünün yani şu bendeki bineği falan o verdi zaten. Ki bizde binek ne arar yoksa. E, düşün yani binek bile dağıtan bir insan. Yani bu dağıttığı eşyalar olmasaydı şu an bir buçuk milyar hatta iki milyara yaklaşık bir gücü olur diye tahmin ediyorum. O derece abartmıyorum ha. Hani bir, biri derse abartma yorumlarda falan. Gerçekten abartmıyorum. Ciddi anlamda net olarak iki milyara yaklaşırdı. bir buçuk iki milyar olurdu diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten dağıttığı eşyaların haddi hesabı yok. Ki zaten bu yüzük bilezik falan bayağı hani şu an kolye küpeden aşağı kalmazdı. Onu da söyleyeyim net olarak yani. E, bu videomuz da bu şekildeydi.
Rakiplerimizi kudurtma. Ayrıyetten e, bize rahatsızlık veren, K S atan sunucunun yan çarını kesme. Onları kudurtma. Yağ gibi su üstüne çıkma. Ayrıyetten de bir milyar güçlük bir hesap gösterme. Videomuz bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların devam etmesi için like atmayı, destek olmak için abone olmayı unutmayın. Ayrıyetten yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.